Bir videoda bir bölüm gördüm. Facianın olduğu yerde on dört on beş yaşında bir çocuk babasını arıyor.
I stand
Bu tabloya dünyanın herhangi bir yerinde yeminle söylüyorum iktidar değişir. Bunu siyaset olsun diye söylemiyorum. Bu kadar insan canı kıymetsiz olabilir mi ya? İnsanın bu kadar kıymetsizleştiği, insanın bu kadar sömürüldüğü, üç kuruş için canına kastedildiği hiçbir dönem görmedik. Ve yirmi yıldır sömürülüyoruz. yirmi yıldır öldürülüyoruz. yirmi yıldır yok ediliyoruz. yirmi yıldır canımıza kastediliyor. Ve tek kelimelik bir açıklama: kader. Bunun kaderle hiçbir alakası yok. Burada bir deprem mi oldu? Bir sel felaketi mi gerçekleşti? Bir yere yıldırım mı düştü? Senin açtığın çukurda kırk bir can hayatını kaybetti. Bunun kaderle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Avrupa'daki ve Amerika'daki maden işletmelerinin sizin kurduğunuz maden işletmelerinden bilimsel olarak yüz otuz kat daha güvenli olması da kader mi? Peki ya Amerika'da ortalama bir kömür madeni işletmecisinin yılda seksen ile yüz bin dolar arası kazanırken burada yılda sekiz bin ile on bin dolar arası kazanmak için canını ortaya koyan madencinin hayatı kader mi? Bunun kaderle hiçbir ilgisi yok. İkisi de kara elmas çıkarıyor. Birisi hayatını abad ederken diğeri aşağıda ölüm var, yukarıda açlık diyor. İşte bu kader falan değil. Bu iş bilmezliktir. Göçük altında hiçbir beden kalmamış olabilir ama bugünü bir kenara yazın. Bugün AK Parti iktidarı göçük altına gömülmüştür. AK Parti hükümeti o ailelere hesap verecektir. Bize değil, siyasete değil, o ailelere hesap verecektir.